Yüreğimiz kan ağlarken bugün Müslümanlar çıktılar, bize sığınan mülteci kardeşlerimizin kapılarına dayandılar. Onlara sesleniyorum. Yanlış kapılara dayanıyorsunuz. Yanlış yerlerdesiniz. Yaptığınız dinde yeri yoktur. Eğer Müslümansanız, eğer kitabınız Kur'ansa, eğer ilahınız Allah Azze ve Celle ise o zaman inandığınız kitaba bakın. Fatır suresine bakın. on sekizinci ayet-i kerimeyi açın. وَلَا تَزُرُ ayetini okuyun orada. Allah Teala diyor ki hiçbir günahkar başkasının günahını çekmez. Bakın inandığınız Allah böyle diyor. İnandığımız kitapta bu yazıyor. Biri günah işliyor, biri hata işliyor. Ondan sonra siz o günahı hatayı işlemeyen Müslümanların, Müslüman bile olmasa, gayrimüslim bile olsa, ateist bile olsa o insanların kapısına dayanıp da suçu olmayan, suça alet olmayan insanların kapısına dayanıp da yağmalayamazsınız. Kapıları taşa tutamazsınız. Bunun dinde yeri yok, bunun vicdanda yeri yok, bunun akılla, mantıkla bile alakası yok. Yaptığınız dinen suçtur. Polisin yaralanmasına sebep oldunuz. Savaşa girmesine sebep olacaksınız. Bu nedir? Vatan hainliğine eşdeğer bir harekettir. Unutmayın, Suriye'de böyle başladı. Suriye'den ders almadınız mı ey Müslümanlar? Ortalık karıştı, bir anda alev patladı ve iç savaş çıktı. Milyonlarca insan rezil oldu. Şimdi aynı filmi bize yapmaya çalışıyorlar. Uyanık olalım arkadaşlar. Bir Müslümanın yaptığını, bir insanın yaptığını başkalarına mal edemeyiz. Bu sistemde de yok, Allah'ın sisteminde de yok. Onun için birleşelim, birleşelim, Müslümanlara saldırıları engelleyelim, birleşelim. Bizim de Suriye haline düşmememiz, Gazze haline düşmememiz için çalışalım arkadaşlar. Başkalarının ekmeklerine yağ sürmeyelim ve ders alalım bundan. Bakın Mesnevi'de bir kıssa var. Bir kurt var, bir aslan var ve bir tilki var. Ve bunlar üçü ava çıkıyorlar. Üçü de bir şey avlıyor. Üç tane avı getiriyorlar, ortaya koyuyor. Aslan diyor ki kurta, hadi bakalım bunları taksim et diyor. Aslan diyor ki efendim bu sizin yemeğiniz, bu benim yemeğim, bu da tilkinin yemeği diyor. Ondan sonra aslan bu taksimatı beğenmiyor. Kurta bir pençe vuruyor. Kurt nalları dikiyor havaya. Ondan sonra tilkiye dönüyor. Tilki sen taksim et bunu bakayım diyor. Tilki diyor ki efendim bakın bu av sizin sabah kahvaltınız. Bu sizin öğle yemeğiniz. Bu da sizin akşam yemeğiniz diyor. Aslan bakıyor, kendine bir şey ayırmadı mı? Ayırmadım efendim, siz buyurun siz yiyin diyor. Afiyet olsun. Maşallah diyor, aferin diyor. Sen bu taksimatı, bu edebi nereden öğrendin ey tilki diyor. Ne diyor tilki? Efendim kurtun başına inen pençeden öğrendim diyor. Şimdi Müslümanlara sesleniyorum. Suriye'ye yapılanlardan hala ders almadınız mı? Suriye'de olanlardan, Irak'ta olanlardan hala ders almadınız mı? Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Bugün Türkleri Araplara düşürmeye çalışıyorlar. Oyuna gelmeyelim, birleşelim. Yoksa hepimizin cesetleri sokaklarda bir leş olup kalacak.